Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Ana haberimize muhabirlerimizin hazırladığı özel haberle başlıyoruz. Dünyada ilk kez Şanlıurfa'da gerçekleşecek olan Dünya Neolitik Kongresi'ne sayılı günler kala Şanlıurfa İl Kültür ve Turizm Müdürü Aydın Aslan, Urfa Değişim mikrofonlarına Dünya Neolitik Kongresi'ne ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
Malumunuz dört sekiz Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Şanlıurfa'da Dünya Neolitik Kongresi toplanacak. Aslında baktığımız zaman şu an altmış dört ülke ve binden fazla katılımcıyla belki arkeoloji anlamında dünyanın en büyük iki bin yirmi dört yılı için etkinliklerinden birisi olacak. Ama burada bizim için önemli olan aslında baktığımız zaman Dünya Neolitik Kongresi ile birlikte Şanlıurfa'nın Neolitik dönemdeki o ağ
UNESCO Dünya Mirası listesindeki Göbekli Tepe ile başlayan Taş Tepeler projesiyle tarihe ışık tutan Şanlıurfa'da, Kültür ve Turizm Bakanlığı himayesinde dört sekiz Kasım'da düzenlenecek Dünya Neolitik Kongresi hazırlıkları devam ediyor.
ilgilendiren, dünyaya kaynak olabilecek, referans olabilecek kazılardan bahsediyoruz. Göbekli Tepe ve akabinde on bir tane daha kazıyla birlikte, Karahantepe'nin de içerisinde olduğu o, toplam on iki kazıyla birlikte Dünya Neolitiğine aslında Şanlıurfa'nın, Türkiye'nin yön verdiğini gösteren ve bunu da perçinleyen bir etkinlik olmuş olacak. Aslında evet dört sekiz Kasım'da Şanlıurfa'da bizim ölü sezon dediğimiz alanda bir hareketlilik olacak. Ancak bu etkinliğin, bu kongrenin turizm anlamında geri dönüşümü sonraki süreçlerde aslında daha göreceğiz.
altmış dört ülkeden akademisyenlerin katılımıyla düzenlenecek etkinlikte, Türk ve yabancı bilim insanlarının Neolitik çağa ilişkin çalışmaları ele alınacak.
Kongrenin dünya basınında yer almasıyla birlikte Şanlıurfa'daki Neolitik altyapının, kazı alanlarının çok daha fazla insana ulaşabileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda zaten bilim dünyası Neolitik anlamda Şanlıurfa'nın öneminin farkında.
Ancak bunun dışında dünya arkeolojisinde, dünyada arkeolojiyi duyan insanların da artık Şanlıurfa'ya gelmek için bir sebep olmuş olacak. Hem konaklama anlamda hem de e, kongrenin yapılacağı fiziki mekanların, taşımaların nasıl olacağı, altyapı
Dünya Neolitik Kongresi'ne ilişkin Urfa Değişim mikrofonlarına çarpıcı açıklamalarda bulunan Şanlıurfa İl Kültür ve Turizm Müdürü Aydın Aslan, dört sekiz Kasım tarihinde gerçekleşecek olan Dünya Neolitik Kongresi'ne binden fazla bilim insanının katılmasını beklediklerini ve Şanlıurfa'nın dünya arkeolojisinde ne kadar önemli bir yerde olduğunu vurguladı.
dışında özellikle Neolitiğe ilgi duyan insanların kısmen de katılmasını bekliyoruz. Dediğimiz gibi Neolitik Dönem Kongresi belki doğrudan Neolitiğe ilgi duyan bilim insanlarının ilk başta katılacağı bir e, kongre gibi dursa da bundan sonraki süreçte Urfa'nın dünya Neolitiğinde ön plana çıkmasıyla birlikte arkeoloji
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde otomobille çarpışan motosiklet sürücüsünün ağır yaralandığı kaza güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Edinilen bilgiye göre kaza, dün Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine bağlı Viranşehir Caddesi üzerinde yaşandı. İddiaya göre E Y'nin kullandığı altmış üç A P dokuz yüz doksan dört plakalı motosiklet, dönüş almaya çalışan Arif Y'nin kullandığı altmış üç B sıfır yedi yüz seksen yedi plakalı Toyota marka otomobile çarptı. Çarpmanın şiddetiyle motosikletten fırlayan sürücünün kafası, otomobilin sağ arka kapı camına çarptı. Ağır yaralanan sürücü, olay yerine giden sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken kaza anı ise bir iş yerine ait güvenlik kamerasına yansıdı. Kazanın etkisiyle motosikletin üzerinden fırlayan sürücünün kafasının otomobilin sağ arka kapı camına çarptıktan sonra yere düşme anları da görüntüde yer aldı.
Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yılında üç kişinin yaralandığı heyelanların yaşandığı bölgedeki dağdan kopan taşlar paniğe neden oldu.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı sahil yolunda on üç Mayıs iki bin on dokuz ile yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi bir'de iki ayrı heyelan meydana geldi. İlk heyelanda yaralanan olmazken iki bin yirmi bir yılında yaşanan heyelanda dağdan kopan dev kaya parçaları seyir halindeki iki aracın üzerine düştü. Yaşanan olayda üç kişi yaralandı. Yaşanan heyelanların ardından harekete geçen yetkililer, sahil yolu boyunca dağda çalışma yaparak tehlike oluşturan bölgedeki eğimi azalttı. Henüz çalışmanın yapılmadığı bölgede gece saatlerinde yeniden heyelan yaşandı.
Siz gördünüz mü?
Dağdan kopan dev kaya parçaları yola düştü.
Hiçbir araç o anda burada geçiyor muydu?
Hayır, kurtuldu arabayı vallahi. İki yoksa çok araba çarpardı o kayalara.
İyi ki de siz fark etmişsiniz.
Olay yerinde zaten tek o vardı.
Trafiğin yoğun olduğu yolda şans eseri yaralanan olmazken bir araçta maddi hasar oluştu.
Şeyde yani orta, avra. Burası kaçırıyor.
Kaya zaten oradan düşmüş.
Bazı araçların ise heyelandan son anda kurtulduğu belirtildi.
Kimse yok.
Kaya, kayaların düşme anını.
Eğer ayağında hiçbir şey yok. Bir sıkıntı yok.
Şanlıurfa'da emniyet ekipleri kentin huzur ve güvenliğine yönelik gerçekleştirdiği uygulamalar kapsamında aranan yirmi altı şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ve Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kentte huzur ve güven ortamının devamlılığı, asayişe müessir olaylarının önlenmesi, suç ve suçluların tespiti ve yakalanmasına yönelik uygulamalarına aralıksız bir şekilde devam ediyorlar. Emniyet ekipleri gerçekleştirdiği uygulamaları kapsamında on yedi bin altmış yedi şahıs, iki bin yedi yüz altmış altı araç ve iki yüz yirmi yedi motosiklet kontrol edildi. Yapılan uygulamalar esnasında on beş nokta altmış sekiz gram uyuşturucu madde, altmış sekiz adet uyuşturucu hap, dört ruhsatsız tabanca ve bir ruhsatsız tüfek ele geçirildi. Gerçekleştirilen denetimler sırasında aranan yirmi altı şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alınırken kırk dört araç ve sürücüsüne ise ceza işlem uygulandı.
Osmaniye'de yaşayan elli yaş, elli yedi yaşındaki Fatih Güvercin, meyve bıçağıyla başladığı hobisinde atölyeye dönüştürdüğü evinin balkonunda kendi imkanları ile taş ve ahşabı sanata dönüştürüyor.
Osmaniye'de Rahime Hatun Mahallesi'nde yaşayan Fatih Güvercin, otuz dört yıl önce meyve bıçağı ile hobi olarak başladığı taş ve ahşap oyma sanatında evinin balkonunu sanat atölyesine dönüştürdü. Arkadaşlarıyla gittiği bir gezide buldukları taşa meyve bıçağı ile insan figürü yaptıktan sonra bu işe hobi olarak başladığını söyleyen Güvercin, doğada bulduğu farklı çeşit taşları ve ahşapları atölyesine getirerek burada onları sanat eserine dönüştürüyor.
Ee, bu ahşap ve taş işlemelerine hobi olarak tabii ki doksan yılında falan başladım. Çünkü o dönemde arkadaşlarla bir doğa gezisi yapıyorduk. Arkadaşlar bir taş buldu biri. Dalga geçtiler, yani şakalaştılar kendi aralarında. Dedim bana verin bakayım o taşı. Baktım güzel, hoşuma gitti. Bıçakla e, bakıp işlerken dedim ben bunu bir şey yapayım adam.
Emekli olduktan sonra bu hobisine daha çok zaman ayıran Güvercin, yaptığı ürünlerin maddi bir karşılığı olmadığını, çevresindeki insanlara hediye edip sosyal medya hesabından paylaştığını söyledi.
Daha güzel bir bıçak aldım. Derken bu freze makinesi, el freze, el taşlama denilen bu hobi makinalarından aldım. Tabii bunları alınca taş işlemek için ayrı frezeler, ağaç işlemek için, oymak için ya da ayrı frezeler aldım. Ve profesyonelleştik şu anda. Arada arada zaman buldukça yaparken birikmeye başladı tabii ki yaptıklarımız. Emekli olunca da daha da yoğunlaştı.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.